Merhaba, sinema dünyasındaki son gelişmelerin nabzını tuttuğumuz Sinemaskop'la yepyeni bir haftada tekrar karşınızdayız. Sektör oldukça hareketli geçti. Yeni filmler vizyona giriyor, aktörler son projelerini seçiyor. Var olanların çekimlerine de devam ediyorlar. Sinemaskop hızla başlayalım. Sinema dünyasında herkesten önce bir adım önde olalım. Bir çizgi roman dehası ve fabrikası görünümündeki Stan Lee'nin Steve Ditko ile birlikte 1962'de yarattığı gökdelenlerin tepesinde maskesiyle cirit atan Örümcek Adam 50. senesini çoktan geride bıraktı. Dünyanın en ünlü süper kahramanlarından bir tanesi hiç şüphesiz ki Spider-Man. Bu kahramanımızın pek fazla bilinmeyen birçok özelliği var. Çizgi roman okuyucuları ve Marvel hayranları için Spider-Man'in her zaman özel bir yeri olacaktır tabi. Hal böyle olunca biz de Spider-Man'in çizgi romanı ve beyaz perdedeki maceraları hakkında bilinmeyenleri dosyaladık. 1939'da kurulan ve kurulduğu günden bugüne 9000 kadar karaktere sahip olan ve sayısız hikayelere ev sahipliği yapan Marvel'ın çizgi roman kahramanlarından biri Spider-Man. Yaratıcısı ise Marvel'ın babası Stan Lee ve Steve Ditko. Örümcek Adam aslında Peter Benjamin Parker'ın gizli kimliği ve onunla ilk kez 62 yılında Marvel Comics'in Amazing Fantasy isimli çizgi romanının 15. sayısında tanıştık. Stan Lee, Örümcek Adam ilk oluşturulduğunda kimse örümceklerden hoşlanmayacağından dolayı Marvel patronu tarafından birkaç kez reddedildi. Hatta ilk Spider-Man çizgi romanını yayıncıya verdiğinde başarısız olur tepkisini de aldı. Sonrasında bir gazetenin arka sayfasında küçük karikatürler halinde kendine yer bularak okuyucularından olumlu tepkiler alınca kendi çizgi romanına kavuştu. Şimdi ise Spider-Man günümüzde tüm dünyaca en çok bilinen ve sevilen süper kahraman. Hatta Spidey'in ilk çıktığında çizgi roman olan Amazing Fantasy'nin 15. sayısının hiç açılmamış bir sayısı açık arttırmada 1.1 milyon dolara satıldı. Amazing Fantasy bu sayıyla birlikte sona erdi ve Örümcek Adam'ın maceraları yeni seri The Amazing Spider-Man, İnanılmaz Örümcek Adam'la 63 yılında tekrar başladı.
Whatever life holds in store for me, I will never forget these words. With great power comes great responsibility. This is my gift, my curse. Who am I? I'm Spider-Man.
Radyoaktif bir örümcek sayesinde bir örümceğin gücüne sahip olan Peter Parker, teknolojiye bayılan ve bilgiyi seven meraklı bir insan. Yaratıcılığını kendi dikmiş olduğu Spider-Man kostümüyle görebiliyoruz. Üstelik de zeki. İcat ettiği makineyle yapışkan ağ da fırlatabiliyor. Yanında taşıdığı örümcek verileriyle pek çok düşmanın yaşadığı yeri tespit edebiliyor. Kendisini ısıran bu radyoaktif örümcek onun görme bozukluğunu da düzeltmiş, kasları daha da güçlendirilmiş, zıplama yeteneği 10 kat daha fazla geliştirilmiş ve ağır bir arabayı kaldıracak kadar da güçlendirmiştir. Düz duvara tırmanacak kadar da parmak uçları hassastır. Örümcek adamın en önemli özelliği ise örümcek hislerine sahip olması. Bu sayede tehlikeleri önceden hissedebilmekte.
You keep that suit?
Yeah, doesn't fit me.
So when's our next retreat?
What, next mission? We'll call you. All right? That's not a hug. I'm just grabbing the door for you. We're not there yet. All right, kid. Good luck out there.
Herkesle anlaşabilen Spider-Man girdiği bir iç savaşta Tony Stark'ın gazıyla kimliğini tüm dünyaya açıkladı ve hayatını kaosa doğru sürükledi. Ayrıca başta düşmanı sonradan da dostu olan Venom da en çok dikkat çeken karakterler arasında yer almakta. Venom karakteri bir hayran tarafından tasarlandı ve 220 dolara Marvel tarafından satın alındı. İlk önce dişi karakter olarak düşünülen Venom, kimsenin ondan korkmayacağı ve çekinmeyeceği düşünülerek erkek karaktere çevrildi. Venom aslında kötü bir karakter değil. Venom'un tek amacı Spider-Man'i öldürmek. İşin içinde Spider-Man yoksa hiçbir masuma zarar vermez. Ayrıca Spider-Man'in öldüğünü biliyor muydunuz? Öteki isimli hikayede Spider-Man ölümünden sonra kendi kabuğunu bıraktı ve kozaya kapandı. Yıllar sonra ise Spider-Man yeniden doğdu.
This is something else.
Beyaz perdedeki macerasına 2002 yılında Sam Raimi'nin yönetmenliğinde başlayan Spider-Man'in 2004 ve 2007 senelerinde çıkan devam filmleriyle bu seriden 3 filmi var. Peter Parker rolü Tobey Maguire'e emanet edilmişti. Kirsten Dunst ise sevgilisi Mary Jane Watson rolündeydi. 139 milyon dolara çekilen film dünya çapında 821 milyon dolar gişe yaparak ikinci filmini garantilemişti. 2004'te aynı kadroyla ikinci film geldi. Bütçe 200 milyon dolara çıkmış ama hasılat 783 milyon dolarda kalmıştı. İşler iyi gitmiyordu. Kör Topal 2007 senesinde yine aynı kadroyla 258 milyon dolara 3. filmi çeken Sam Raimi 890 milyon dolar hasılat yaptı ama 4. filmde stüdyoyla anlaşamayarak kendi ipini çekiverdi. Uzun soluklu bir seri planlayan stüdyo işi rafa kaldırdı. Hatta Vulture, Mysterio ve Black Cat, Venom karakterlerini içeren 4 film yapmayı planlıyordu fakat bu başarısızlıkla iptal etti.
Çizgi romanda yapılan bir zaman yolculuğunda da Spider-Man ve Wolverine kan kardeşi olmuştu. Hatta bunu ilk filmde görecektik. Hugh Jackman'ın bir cameo'su vardı. Fakat Wolverine kıyafetini sette bulamadılar. Kostüm sette kayboldu.
Can I take your picture for the school paper?
Sure.
Örümcek Adam konusunda işleri iyi gitmeyen Sony stüdyosu bu sefer The Amazing Spider-Man yapımıyla bir girişimde daha bulundu. Sam Raimi'nin 2002'den bu yana 3 filmlik seriyle perdeye taşıdığı Örümcek Adam bir kez daha nasıl oldu da örümcek oldu hikayesiyle karşımıza çıktı. Trilogy'den sonra Spider-Man serisi sıfırlandı ve iki filmlik The Amazing Spider-Man serisiyle yeni bir evren yaratıldı. Bu yapım çizgi romana biraz daha sadıktı. Örümcek Adam kostümünü bu sefer Andrew Garfield giydi. 1965'te The Amazing Spider-Man, İnanılmaz Örümcek Adam'ın 31. sayısında gördüğümüz sevgilisi Gwen Stacy ise Emma Stone oynadı. Onları 230 milyon dolarlık bütçeyle Marc Webb yönetti. Ama o da ne? Dünya çapında hasılat 757 milyon dolarda kaldı. Stüdyonun laneti devam ediyordu tabii. Aynı kadroyla 200 milyon dolara bir film daha çektiler. Film beğenilmedi. Dünya gişe hasılatı kayıtlara 709 milyon dolar olarak geçti. Bu gişede beklenileni veremeyen film için 1000'den fazla kişi görev yaptı. Filmin seti, Sony stüdyolarının Culver City platformunda kapladığı alan 1300 metrekareden fazla olan 7 platoyu işgal etti. Andrew Garfield Örümcek Adam rolüne hazırlanmak için 6 ay boyunca haftanın 6 günü özel antrenörü Armando Alarcon'la çeşitli sporlar üzerinde çalıştı. Film için 56 Örümcek Adam kostümü yaratıldı. Bunlardan 17'si Andrew Garfield, diğerleri ise dublörleri içindi. Kostümler hikayenin gerektirdiği şekilde kimi zaman yepyeni, kimi zaman da farklı ölçülerde yıpranmıştı. Çekim için kostümcü Robert Moore'un da yardımıyla kıyafetini giymek Andrew Garfield'ın tam 20 dakikasını alıyordu. Yani Andrew Garfield'ın 3 yaşından beri Örümcek Adam hayranı olması, Cadılar Bayramı'nda Örümcek Adam kılığıyla çekilmiş bir fotoğrafı olması durumu onu kurtaramadı.
When I told him <laughs> I didn't think the company would sell it, he then wanted to buy Marvel. He said, well, then I'll buy Marvel.
90'ların başındaysa pop müzik kralı Michael Jackson Marvel firmasını satın almak istedi. Böylece çok sevdiği Spider-Man karakterinin filminde başrolü kapabilecekti. Ancak bunu yapamadı. Yaşayan efsane Stan Lee'yi aşağı yukarı tüm Marvel filmlerinde aldığı küçük rollerde görebilirsiniz. Bilmeyenler için siyah kemik çerçeveli gözlük takan 90 yaşlarında bıyıklı bir amcadır kendisi. Spider-Man serilerinde de bolca görebiliriz kendisini.
Invitation, sir.
<laughs> I should be on that list.
Name?
Stan Lee.
Yeah, nice try, buddy. Nice try.
No, really.
Yoğun bir sinema turunun ardından Sinemaskop'un sonuna geldik. Haftaya yine dolu dolu bir bölümle aynı gün ve saatte tekrar karşınızda olacağız. Hafta içi boyunca sinemadan haberdar olmak istiyorsanız da sizleri sosyal medya hesaplarımıza bekliyoruz. Sinemasız kalmayın. Hoşçakalın.